Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, asıl sevgi ve muhabbet Allah'a ve Resulüne duyulan sevgi ve muhabbettir. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Bekir Efendimizin malından istifade ettiğim kadar başka hiç kimsenin malından istifade etmedim buyurunca, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bu iltifata mazhar olduğundan dolayı diyor ki, Ya Resulallah diyor, ben de malım da hepsi size ait değil miyiz? Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu iltifatı bile Ebu Bekir Efendimiz'i kendinden geçiriyor. O yüzden hani Mevlana Hazretleri Divan-ı Kebir'inde buyuruyor ya, altın ne oluyor, can ne oluyor, inci mercan de nedir, bir sevgiye harcanmadıktan, bir güzele feda edilmedikten sonra. O yüzden biz canımızla, malımızla İslam'a feda olmalıyız. Allah ve Resulü'nün yolundan ayrılmamalıyız. Allah bizi bu yoldan ayırmasın. Hayırlı cumalar diliyorum.